Selamun Aleyküm arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün ceviz tarlamızın son kontrolünü yapıyoruz. Neler var, neler yok. Cevizin son durumu, onunla ilgili ve ilaçlama ile ilgili bazı teknik bilgiler vereceğim. Videomuza başlayalım. Bir de arkadaşlar ilaçlama konusuna değinmek istiyorum. Şimdi meyveniz olsun, sebzeniz olsun, ceviz fark etmiyor. İlaç attığınızda bu çok önemli. İlacın arkasında 21 gün, 3 gün, 7 gün diye yazılar yazar. Biz bu halk arasında bazı arkadaşlar, çiftçi arkadaşlar yanlış bilebiliyor. Yani 21 gün ne demek? O sanıyor ki ağacın Yani ilacın meyveye etki süresi 21 gün. 7 yazıyorsa 7 gün sanıyor. Hayır. Bu oluyor ki 21 gün 7 gün ağaç hasatla ilk ilaç arasındaki süreyi yazıyor arkadaşlar. Yani üzerinde eğer bunun diyelim ki 21 gün yazıyorsa ilacın üzerinde arkasında 21 gün sonra bunu hasat etmeniz gerekiyor. 21 gün sonra öncesinde bunu eğer hasat ederseniz ilacın kalıntıları meyvanın üzerinde kalıyor. Yani arkadaşlar bugün ceviz tarlamızın ot kontrolünü de yaptık. Bayağı bir ot çıkmış. Gördüğünüz gibi şöyle otlarını kestik. Kazmayla olsun, bazı yerlerini tırpanla biçtim. Biz ilaç atmıyoruz buraya. Bazıları otlar kurusun diye ilaç atıyor. Biz ilaç atmıyoruz. Neden? Çünkü bu soframıza kadar bu cevizler geliyor. Onun için bunu ilaç attığın zaman toprağa işliyor. Yani içinde organik böcek, yani böceklerden tutun zararlı böceklerden zararsızına kadar komple bütün her şeye zararlı arkadaşlar. Bütün hepsini öldürüyor. Zararlı zararsız bütün böcekleri öldürüyor. Biz onun için biçmeyi tercih ettik. Biçip bazısını tarlada bırakacağız. Azot olarak toprağa karışıp bir gübre olsun. Diğerlerini de motora koyup hayvanlarımıza götüreceğiz. Şöyle cevizlerimize bakalım. Bunlar çentır ceviziydi. Yine bir son kontrollerde bunların yaklaşık bir aya yakın, bir ay demesek de bir 20-25 gün kadar bir süresi var. Yani tam olarak olmadı içleri. Diğer büyük yeri cevizlerimiz 15 gün sonra hasata başlayacağız. Bunların damlamalarını topladık. Damlamalar vardı. Son suyunu vermiştik geçen. Bitirdik artık. Halkalarında ağaç üstüne astık. Diğer boruları, damlamaları olsun. Hepsini evimize götürdük. Şimdi arkadaşlar bakın. Bunlar şu gördüğünüz gözler. Bakın şunlar sürgün arkadaşlar. Gelecek senenin sürgünleri. Size cevizleri gösterelim.
Bir de yukarı doğru göstereyim sizlere. Cevizimiz 130 ağaç vardı. Yukarısı çenttir. Üst bölge küçük bir bölge Fernor. Şöyle büyük yerli ceviz, Kandıra cevizi. Otları biçe biçe gidiyoruz. Bakın. Seneye kısmet olursa yani bakla ekeceğiz buraya. Baklada çok büyük azot var. Sanırsam onda Kasım'da falan ekiliyor. Kasım'da ekeceğiz. Kasım'dan Nisan ayı gibi yani baklalar %80 çiçek açtığında toprağa gömeceğiz. Yani çok büyük azot kaynağı, toprağın organik miktarını arttırıyor. Yani gübre sayılır arkadaşlar. Onu da o şekilde bir uygulama yapacağız inşallah. Yani bu şekilde videoları sizlere çekmeye çalışacağım. Bu tarafa bakalım. Bu da Kandıra cevizi. Maşallah bunda da çok ceviz var. Belki 150 kilo çıkar. Açtık içini. Bir içi olmuş ama kabukları daha ayrılmamış. Onun için yani toplasak da kabuklarından ayırması çok zor. Bakın. Bakın kireçle göz taşını ben karıştırdım. Yani göz taşıyla bordo bulamacını karıştırdım. Bahar ayında gövdesine sürdük. Bakın yukarı sürmediğimiz yere bakın. Yosun tutmuş. Sürülen yer belli. Yosun falan yok. Onun için göz taşı karışımı buna sürmek çok faydalı. Bahar aylarında mutlaka sürmesi gerekiyor. Sizlere yukarı doğru da göstermek istiyorum ağaçlarımızı. Şöyle bakın. Buralar hep biçtik otlarını.
Çok güzel oldu. Hiç ilaç atmaya gerek kalmadı dediğim gibi ilaç çok zararlı. İlaç atmıyoruz zaten. Artık biz devamlı bu uygulamayı yapıyoruz. Yukarısı daha biçilecek otları. Buraları biçtim. Yukarıları biçilecek. Aşağılarda daha çok ot vardı. Bu ağacımızı da çekelim. Bakın sürgünleri görünüz. Çantır genelde ikili olur. En fazla üçlü olur. Maşallah tele kadar çıkmış. Havuzumuzun üstü bu. Bakın bu taraf, küçük taraf 25 tane falan var. Fernor orası işte. Bu önümüzdeki sene inşallah daha da iyi olacak ağaçlarımız. Bakın sürgünler, meyve gözleri gelecek senenin. Bahçemiz bu şekilde arkadaşlar. Bakın şöyle. Evet arkadaşlar, biçtiğimiz otları romuğumuza koyacağız. Hayvanlara götüreceğiz bir kısmını. Şöyle küçük romuğumuz var. Bunu koyacağız. Şu alt dibe inip alt dipten dönmem gerek.
Geri alalım. Otlarımız bunlar çok temiz. Koyunlarımız bunları yiyecek. Şöyle traktörümüze koyacağız. Romuğumuz bu. Her cinsten ot var burada. Oh, diken geldi. Bunu doldurduk mu yeter zaten koyunlara. Yer çok iyi, yumuşacık. Bakın. 10 numara. Buraya hayvan salmış olsaydık burası beton olurdu. Onun için hiç gerek yok. Böyle daha iyi. Kalanlar da zaten dediğim gibi gübre olacak. Bu sepet çok iyi. İstediğin her tarafa girebiliyorsun bununla. Ağaçların arasından dönebiliyorsun. Bak mesela aşağıdan dönmeye kalktık. Romok olsa dönemezsin. Bize bu otlar yeter. Az yukarıda da var. Onları da alacağız. Az ileri alalım. Hidroliği kaldıralım. Power shot'ımızı da alalım. El frenini indirek.
Şöyle az yukarıda duralım da dur kalk yapmayalım. İndirek ki daha rahat atabilelim içine. Arkadaşlar ben bu işi çok seviyorum. Köy hayatı benim için çok değerli, çok önemli. Ben bu işi yaparken zevk alıyorum resmen. Bir işi eğer yapıyorsan o işi sevmen gerek. Eğer o işi sevmezsen zaten o yaptığın işten hayır gelmez. Hiçbir şey de olmaz. Verim alamazsın. Psikolojik olarak rahat olmazsın. Yani bütün hepsi arkadaşlar. Bir işi seveceksin. Seversen o işten verim alırsın. Daha kaliteli yaparsın. Ben de işimi severek yapıyorum. Bu çok önemli. Bu tarafı da alalım. Mesela akşam 9'da 10'da eve giriyorum. Yani tarlada da çalışmak kolay değil ama yani ben kafam rahat çünkü. Kendi işim olduğu için insan hiç gocunmuyor. Patron sensin. İstediğin zaman otur, istediğin zaman kalkarsın. Arkadaşlar bugünlük bu kadar. Umarım beğenmişsinizdir. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.